İlim meclisleri mi, zikir meclisleri mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir zikir meclisinin, yani Allah'ı zikreden bir topluluğun önünden geçiyor. Hemen yanı başında da, mescidin diğer köşesinde de ilimle uğraşan insanları görüyor. Ve ilimle uğraşan insanların yanına oturuyor. Ve ilmin zikirden daha değerli olduğunu vurguluyor. Bu şu anlama geliyor. Cenab-ı Allah'ı anmak kalplere tatmin eder. Cenab-ı Allah'ı zikretmek, Ya Allahu Ya Allah demek, La ilahe illallah demek, elbette vücudun, nefesin, ruhun, kalbin her daim ihtiyacıdır. Fakat bundan daha kıymetli ve daha değerli olan ise İslamiyet'i tam anlamıyla öğrenmeye çalışmak, yani ilim yolunda ilerlemeye çalışmak. İmanın gerekliliklerini, farzları, farzların ehemmiyet ve lüzumunu, farzları niçin yaptığımızı öğrenmek, gençliğimizi Allah yolunda niçin harcamamız gerektiğini öğrenmek, niçin namaz kılmamız lazım geldiğini öğrenmek, ticaretimizde, hayatımızda doğru olmak, dürüst olmak, bunların ehemmiyeti. Niçin 12 ayda bir ay aç kalalım ki? Bunun ehemmiyetini öğrenmek. İşte bu bütün ilim faaliyetleri Cenab-ı Allah'ı zikretmekten kat be kat çok ehemmiyetlidir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.